Efendim hepinize merhabalar. Ben Deniz Güven Yenisu. Bugün sizlere 250 bin konutla alakalı İstanbul'da Kayabaşı Mahallesi'nde planlanan 306 adet konut, 11 dükkan, bir de cami inşaatının olmuş olduğu alanın görsellerini, yani Ekim ayı itibariyle güncel videosunu paylaşıyorum. Hak sahipleri bizlere internet ortamlarından, sosyal mecralarımızdan ulaşmakta. Burayla alakalı gerekli soruları yöneltiyorlar. Malumunuz odur ki burayla alakalı 2022 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet tarihinde en büyük yapılan proje 250 bin konutla alakalı inşaat işlemleri başladı. Şu anda sadece Kayabaşı, özür dilerim, Arnavutköy, Başakşehir, Esenler projesinde, yani 250 bin konut, 306 adet konut diye geçiyor Kayabaşı'nda. Görsel videoda da göreceğiniz üzere Kayaşehir, Kayabaşı 24. bölgenin özellikle Fenertepe yeni kapalı pazar yerinin karşısında bulunan bir projeden bahsediyorum. 306 adet konut, 11 tane dükkan, bir adet de cami inşaatı. Şu andaki buradaki inşaat Mevia İnşaat firması tarafından yapılmakta. Yaklaşık olarak %64 bugün itibariyle %64 aşamasında, yani 12 Eylül 2024 tarihi itibariyle, 12 Ekim özür diliyorum, 12 Ekim itibariyle inşaat aşaması %64 aşamasında. Sizler de 250 bin hak sahipleri iseniz mutlaka E-Devletinizden baktığınızda bu projenin özellikle Arnavutköy Başakşehir Esenler projesinin inşaat aşamasında bugün itibariyle baksanız dahi %64 olduğunu göreceksiniz. Genel itibariyle projeyle alakalı birçok hak sahipleri bizlere ulaşıyor. YouTube üzerinden, sosyal mecralardan. Burada en çok sorulan sorulardan bir tanesi şu. Ne zaman teslimatlar yapılacak? Aslında biz 250 bin konutla alakalı daha önce bir video daha yayınlamıştık. Orada da beyan etmiştim. Uzun bir süreç alacak diye bu aşama. Neden böyle düşünüyorsunuz diye soranlar olabiliyor. Şimdi takdir edersiniz ki Toplu Konut İdaresi bu projeleri peyderpey kısmi olarak teslimatlarını yapıyor. Yani bugün Arnavutköy, Başakşehir, Esenler, Fenertepe bölgesinde 250 bin konuta ait 306 konut projesi isimli konutumuz, konutun projesinin adında olduğu gibi 306 adet konuttan oluşmakta. Yani küçük bir butik bir yer gibi düşünün. 250 bin konut içerisinde, yani Türkiye'de 306 adet konut sadece Kayabaşı'nda, Fenertepe bölgesinde. Ama diğerleri kısmi olarak farklı lokasyonlarda, efendim Esenler tarafında, Arnavutköy tarafında ya da İstanbul'un minimum 39 ilçesinde her tarafta yapılabiliyor. Bu sadece Kayabaşı ile alakalı kısım. %64 aşamasında burada çekiliş ve kura yapılmadı. Normalde toplu konut idarelerinde geçmişte hani aldığımız ve gördüğümüz tecrübelerde şunlar vardı. Bir proje yapıldığında İnşaat aşaması %30'a geldiğinde kuralları çekilirdi. Ben hepinizin sabırsızlıkla bunları beklediğini biliyorum. Çünkü burada kura çekimi yapılmadı. Neden diye soracak olursanız burada yani 306 adet Fenertepe 250 bin konut kapsamındaki 306 adet konut projesinde kalan kısımları 250 bin konut hak sahiplerine verilecek. Dolayısıyla inşaat aşaması %64 12 Ekim 2024 tarihi itibariyle, yani bugün itibariyle kalan kısımlarla alakalı da mutlaka tamamlandığında dedim ya kısmi olarak, yani parça parça olarak hak sahiplerine teslimatları gerçekleşecek. Uzun bir süreç alabilir bununla alakalı. Çünkü sonuçta burada 306 adet konutun bir kurayla belirleyecekler. Yani İstanbul'da 50 bin tane mi yapılması planlanıyor ya da 30 bin tane mi yapılması planlanıyordu? Yanlış hatırlamıyorsam 30 bin taneydi galiba. 29 bin küsur olması lazım. 306 tanesi verilecek ve diğer kalan kısımları hak sahipleri sabırla ve istikrarla beklemede kalacaklar. Sizlerin bu minvalde 250 bin konut hak sahipleriyseniz bizler sosyal mecralardan bize ulaşan hak sahiplerini, 250 bin konuta ait hak sahiplerini bir platformda topluyoruz. WhatsApp grupları üzerinde topluyoruz. Onlardan gelen sorulara yanıtlar veriyoruz. Ya da bununla alakalı YouTube üzerinden yayınlar şu anda olduğu gibi yapmaya çalışıyoruz. Instagram'dan sorular alıyoruz. Ya da kendileri Kayabaşı'ndaki, Kayaşehir'deki 24. bölgeye merkez ofisimize gelerek, 24. bölgedeki merkez ofisimize gelerek bizleri ziyaret edebilir. Konuya dair bunlarla alakalı bütün destekleri burada işletme içerisinde biz ve ekibimizdeki bütün arkadaşlarımız sizlere konuya dair destek olabilir. Şu anda %64 aşamasında olan projeyle alakalı da teslimatının neden birazcık daha uzun mesafede olacağını söylüyor bazı arkadaşlarımız. Ben diyorum ki Toplu Konut İdaresi'nin 2019'dan beri yapmış olduğu projeler var, 2018'den beri. Bu 2022'deki bir proje. Dolayısıyla önce 2019'dakiler teslim olacak ki bunlara örnek veriyorum 1,5 sene, yani 3 ay 5 ay olanlar var, 1,5-2 sene olanlar var. Akabinde 27. bölgeyle alakalı. Ama Toplu Konut İdaremizin vereceği bir karardır bu her halükarda. Eğer inşaat firmasıyla alakalı arasında yapılan bir protokol varsa ya da bunun ne bileyim erken bitecekse tabii ki onların takdirinde teslim de edilebilir. Gönül ister ki bir an önce teslim edilsin ama bir de yani geçmiş olan projeler var. Bunlar da gözlemlediklerimiz hep bu şekilde ilerlediği için bizler de tecrübelerimiz doğrultusunda gelen bilgileri sizlere aktarıyoruz bununla alakalı. Evet, bizleri Hüseyinoğulları Mülk Grup bünyesinde takip edebilirsiniz. Güven Yenisu YouTube adresi, Güven Yenisu Instagram adresi ya da WhatsApp numaramız altta profilde görmüş olduğunuz. Bu numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Özellikle hak sahipleriyseniz bunların teyitleri sonucunda hak sahiplerimiz oluşturmuş olduğumuz WhatsApp gruplarına sizleri dahil edebiliriz. WhatsApp gruplarında neler yapıyoruz? Tabii ki bazı insanlar biliyorsunuz güncel hayatımızda klişedir. WhatsApp gruplarına çok dahil olmak isterler. WhatsApp grubumuzda hak sahiplerinin hiçbirisi normal gruba yazamaz. Sadece yönetici adminler yazabilir. Bizler, işte arkadaşlarımız gelen güncel burayla alakalı yapmış olduğumuz videolar ya da almış olduğumuz güncel bilgileri buradan paylaşıyoruz. Sizler de onları izleyerek buradaki bilgilere ulaşmış oluyorsunuz. Onun haricinde içerisinde herhangi bir kimsenin birbirini rahatsız etmesi vesaire durumu söz konusu asla değildir. Çünkü grup kapalıdır tamamen. Sadece burada dediğimiz gibi admin, yani kullanıcı, yönetici olan kişilerle alakalı gelen bilgiler paylaşılır. Sizler de bizlere ulaşmak isterseniz oradaki özel numaramızdan Şahıs olarak bizleri ararsınız. Ben burada hak sahibiyim dersiniz, numaranızı kaydederiz. Gerekli bilgiler de oradan gelen bilgiler doğrultusunda sizler de hareket edersiniz. Efendim bir başka videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Sosyal mecralardan dediğimiz gibi WhatsApp numaramızdan, YouTube adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Siz veya da yakınlarınızda ulaşmak isteyenler varsa yine profildeki numaramızı kendilerine iletip hak sahiplerinin teyidi noktasında WhatsApp grubunuza dahil edersiniz. Efendim görüşmek dileğiyle saygılar. Allah'a emanet olun.